Hoş geldin Karadeniz fırtınası. Allah!
Ay ne düşkünüm sana ya. Ne kadar özlemişim seni.
Ay, filmlerdeki gibi koşup sarıldık ya birbirimize. Allah! O kadar mı dramatik koşup sarıldık ya? Etrafımızda kendiliğinden film ekibi oluştu.
Acaba dizimizi mi çekiliyor buraya?
Ha yeni diziymiş abla. Mahalle full mafyaymış böyle. Ama kötü mafya değillermiş hani. Gençler hep aynı çetedeymiş.
He. Ama o dizi var zaten.
Yok o başka. Demek bu onun çakması zar. <laughs> Ya neyse ne. Gel biz gidelim. Kuzey'in kızı gelmiş, Kuzey'in kızı gel. Eli de boş gelmemiş, kurban olsunlar. Öyle gel.
Şarkı söyleyeceksin canlı.
Gizem abla şarkıcı mı olacaksın?
Allah Allah! Bir şaşkınlık, bir şaşkınlık. Niye bu kadar şoke oluyorsunuz ki ben anlamadım.
E doğru söylüyor kadın. Astronot olmaya kalkışmış bir kadın bu. Şarkıcılıkta ne var ki?
Ses var anne, ses.
Cengizciğim ben daha çok seyircime görsel olarak hitap edeceğim. Bunu benim bütün jenerasyonumun güzel ve ünlü kadınları yapıyor.
Kim yapıyor ya?
Ed Meltem yapıyor, Defne yapıyor. En güzel yerlerde sahne alıyorlar. Kapıda kuyruk var. Güzel süsleniyorlar, püsleniyorlar, şık şık giyiniyorlar. Tabureye oturuyorlar, bacak bacak üstüne atıyorlar, şarkı söylüyorlar.
Hayatım sen bunu sadece taburenin üstüne oturup bacak bacak üstüne atma bölümünü yapabilirsin.
Ne demek istiyorsun? Neye varmaya çalışıyorsun? Ben anlatsana bana bir açık konuşsana.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Onlar şarkı söyleyebiliyorlar. Sesleri güzel. Senin sesin iyi değil.
Senin sesi iyi değil. Ay ne kadar detaylara takılıyorsun ya.
Baba hakikaten ya. Kadın heves etmiş şarkıcı olmak istiyor. Sen diyorsun ki sesi yok. Ne alakası var yani?
Şimdi bunlar çeteymiş. Ama aslında iyi insanlarmış. Tek bir aileye bağlılarmış. Mahallenin adı da Girinti. Gençlerin hepsinde Girinti Mahallesi'ni simgeleyen dövmeler varmış. Değişik.
Nesi değişik lan bu? Aynı diziden var başka kanalda.
Neyse oğlum sen onu boş ver de etrafta görünme hadi kaybol ya.
Lan niye? Çekim yapacaklar diye kendi mahallemizden mi koyacaklar lan bizi? Ha? Ayasa yuvamız, talip damadımız.
Yok oğlum Şevket seni arıyor, kafası bozuk ya.
Ha, Evet, onu dedi bana da.
Yolsuz kalmış herhalde. Alacağını tahsil edecekmiş. Vallahi bu sefer de vermezse kusura kalmasın bacağını sıkacağım dedi. Hadi etrafta görünme, kaybol hadi.
Oo, ulan kırk yılda bir mahalleye gelelim dedik. Şimdi başımıza gelen şey...
Nereye gündüz?
Ee, hiç yoluma.
Belki hiçbir şey yolunda gitmedi. Ama hiçbir şey de bizi yolumuzdan etmedi.
Ne?
Sevdaları yarına bıraktık. Ama hiçbir şeyi senin yanına bırakmayız.
Şevko sen paranı istemiyor musun?
Evet.
Ee, niye boş boş aforizma patlatıyorsun adam gibi söylesene.
Vallahi dizilerden etkileniyoruz be. Güzel lafları, raconları, şeyleri var. Yani ekip olarak dövme de yaptırdık.
Kardan adam.
Ha. Ayaz Ağa ya burası.
He. Soğuğu temsilen kardan adam.
Yani desenden tam emin değiliz daha. Şu an bir deneme aşaması gibi düşün. Zaten geçici dövme.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Gülme lan.
Kader seni güldürmüyorsa espriden anlamıyorsun demektir.
Sosyetede kahraman olursun, en çok kendi mahallende yorulursun.
Bu racon kesme işi böyle uzar yalnız.
Haklısın. Sen bize bir on bin öde. Yoksa seni raconsuz filan düz, sade, bacağından vururuz.
Ee, nereden çıktı ki şimdi bu Şevko yine? Niye acele ediyoruz?
Ne acelesi lan? Birinci bölümden beri borcun var.
Ona ben bir bakacağım, evet. Evet.
Gençliğini burada yakma. Çalış, para kazan, kömür yak gündüz.
Şevko, kolunda kardan adam dövmesiyle aforizma patlatma artık.
Sen yarın paramı getir, yoksa görürsün ne patlıyor. Ayaz Ağa soğuk, intikam sıcaktır. Yes. Füze gibiyim oğlum.
Yayladan Karadeniz tereyağı, mısır unu, bir de kuymak peyniri getirdim.
Ee, iyi. Hiç yoktan iyidir. <laughs> Eli boşta gelebilirdi. E gıda fiyatları malum. Buna da şükür sağ olasın.
Bir sabah size kahvaltıya gelir, bunlardan kuymak yaparım diye düşündüm. Hem belki Talip Bey de yer.
Hayır. Yok Gül Goncam, sen o kadar taşımışsın ya. Ben yapar seni çağırırım, tamam. Sakın öyle kafana esip de çıkıp gelme, oldu mu? Benden haber bekle. Oldu gülüm. Heh.
Bak ya, illa o yapacak ha. İlla kendini yoracak.
Öyle ya. Ben yemem yediririm, giymem giydiririm. Ben zaten sabahları bir avuç yoğurt yiyorum, doyuyorum kızım ya. Benim bu yaştan sonra misyonum gençlere mutluluk ve huzur vermek. Adeta bir Peri anne gibi.
He.
<laughs>
Peri anne. Ama saçlar cadı gibi. Kıyamam sana ya. Hep etrafa saçını süpürge etmekten bak saçlar harbi çalı süpürgesi gibi olmuş. Bizim yaylaya çay toplayan neneler var ya, onlar bile daha bakımlı ha. Yazıktır sana ya. Bu kadar cefakar olma. Azıcık kendine bak.
Hmm. Yok, ondan değil de. Hani ben doğal kafaları sevdiğimden. Tabii canım yani. Misal yoga, güneşe selam, siyez buğdayı, e, kombuça çayı, yani o kafalar. <laughs> Tutmadı mı? Hı. Neyse ne canım, e, tereyağını kaç kilo getirdin?
Yarım kilo götürdü bunu.
Hı.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.